TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda bahar temizliği yapıyoruz ve masaüstü bilgisayarımızı temizliyoruz. Bu videomuzda masaüstü bilgisayarımızı temizlemeye çalışacağız. Masaüstü bilgisayarlar genelde yerde olduğundan ve arka kısımda boşluklar bulunduğu için fanların da etkisiyle oldukça fazla toz topluyor. Süpürgeyle çekmemizin hiçbir faydası olmuyor. İlave olarak şayet parçalara sürtersek bunlara da zarar verebiliriz istemeden. Bu amaçla piyasada pek çok alternatif kompresör bulunuyor. Yani hava üfleyen bu tür cihazlarla bilgisayarı temizliyoruz. Şu anda elimizde S-Link'in bir kompresörü bulunuyor. Bu cihaz hem çekme hem üfleme özelliğine sahip. Fakat çekme özelliği belirttiğim gibi çok kullanışlı değil. Bu yüzden hava üfleme özelliğini kullanarak temizleme işlemini gerçekleştireceğiz. Cihazda beş basamaklı bir üfleme seçeneği bulunuyor. beşinci basamak oldukça kuvvetli ve çok fazla ses çıkartıyor. Apartmanı veyahut da mahalleyi ayağa kaldırabilirsiniz. Bu işlemi dışarıda yapmak gerekiyor. Aksi takdirde bilgisayarı temizleyelim derken evi mahvetmek mümkün. Gördüğünüz gibi bilgisayarı bu şekilde temizlemiş olduk. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.